Evet, Konami bize iki tane epic verecekti ama bir tane verdi. Ya da ikincisini verdi mi vermedi mi gibi sorularınızı bugün yanıtlayacağım sizlere. Ayrıca da Konami hepimize bedava epic verdi. Onu alacağız. Maçlarımıza hemen başlayacağız. Birazcık heyecanlıyım. Bu arada reklamları izliyorum izliyorum. Şu epic'i de vermiyor. Artık izlememeyi tercih ediyorum yani o derece. Hiç bakmıyorum epiklere, reklamlara falan. Evet, asıl alacağımız epik burada. Buna bakacağız. Buradan normalde bize bir tane ücretsiz verecekti ama bu ne oldu? Etkinlik yaptım, on beş tane açmışım. Sınırlı sayıdaymış. Ayrıca da bir tane link koyacağım. Ona isterseniz tıklayabilirsiniz ama epik vermeyecek gene de. Normalde o linkten dağıtılmış bütün oyuncular. Önceden davrananlar almış bütün epikleri. Ben on beş tane açmıştım. Bana Nakamura vermişti önceki videoda. O videoda sağ üstte kartlar. Onu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. iki günlük falan bir kampanyaymış. Sonra bitmiş hemen. Ama şu epi'yi almayı unutmayın gerçekten. Bir haftası var. Daha ileri de gelebilir diyorum. Hemen tümünü gör diyorum. Lafı da çok uzatmayalım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hemen oyuncularımıza bakalım kimler varmış. Mikrofonu da şöyle yaklaştıralım. Evet. Cannavaro mükemmel zaten. Anlatmama gerek yok bunları. Stoper mükemmel bir stoper. Cannavaro, Oliver Kahn, Van Basten, Bebeto, Scholes, Stovic, Forlan, Xabi. Ben kimi istiyorum diye soracak olursanız Oliver Kahn'ı istiyorum tabii ki de. Benim kaleciye ihtiyacım var. Bayağı bir kaleciye ihtiyacım var. Victor Baye'yi çok sevmiyorum. Önceki videoda bayağı hatalı goller yemişti. Ücretsiz hepimizden kimler çıkıyor? Hemen burada ücretsiz diyor. Geliyoruz buradan. Kalan bir diyor. Basıyoruz arkadaşlar ve herkese verildi bu ücretsizler. Siz de almayı unutmayın diyoruz. Ve geldi bakalım kim geldi. Abi çok kötü yandı yanlar ya. Yanmadı ama kim çıkacağı hiç belli olmaz. Hadi oğlum be. Birileri geliyor. Kim geliyor? Görmüyorum. Epi'ye döndü birden. Ve Scholes geliyor. Benim Epi'ime Scholes geldi ücretsiz olaraktan. Hoş geldin diyoruz Scholes'a. Bakalım şöyle çalımlarını da attı. İngiliz Scholes. Kanat diye biliyorum ben Scholes'u ve O S olarak geldi bana seksen beşlik kartıyla. Hoş geldin Scholes diyoruz. Griezmann'ı forvete çekip Scholes'u oynatabilirim belki. Devam et dedim ve kadromuzu kurup maçımıza hemen başlıyoruz. Reklamımızda izlemiyoruz. Bunları izlemeyin ya, ben de izlemiyorum hiç. Önceden izliyordum da hiçbir şey vermeyince izlemiyorum artık. Oyun planı dedik ve hemen şuradan sırala, alınma sırası ve Scholes hemen gelsin buradan. Başlatalım. Şunu geliştirelim arkadaşlar. Seviye antrenmanı diyelim. Defans orta sahaya koyduk Scholes'u. yüz üç oldu. yüz dörde zorlayabilirim. Aşılmaz defans olabilir. Ve geri dedik. Olmamış yüz üç. Scholes'ta B Q turdan gördüm arkadaşlar. Bayağı iyi diye biliyorum. Pas üretildi. Hadi oğlum yüz dört. yüz dört. Paul Scholes yüz dört oldu. Gilberto'yu koyduk ve üç bin yüz yetmiş dokuz kolektif gücüne de ulaştık. Scholes'a tekrar hoş geldin diyelim. Griezmann'la birlikte orta sahayı uçuracaktır diye düşünüyorum. İlk yüz dörtlük defans orta saham Scholes'la birlikte ilk maçımı görüyorum. Ekranımız geldi ve Santra'da kimler var, mikrofonu düzelteyim pardon. Onu sıkıntı etmeyin. Hemen şöyle hallettim.
Ekran gelecek. Evet, diğer telefonla oynuyorum bu arada. Santra'da kim var? Romario var. Ve başarılar diliyoruz. Başladık. Scholes. Romario. Ronaldo kaçtı. Kötü bir pas gitti orada. Ronaldo'ya doğru şimdi Scholes. Scholes ayağına ilk defa. Edgar orada. Baktı arkadaşlarına. Phil Foden. Raul. Raul gördü Mbappe. Orada Toni. Antoine Griezmann. Ver pasını. Romario kaçtı. Ronaldo. Romario kaçtı orada, baktı arkadaşlar. Romario vurdu ve gol! Romario attı. dokuzuncu dakikada takımımızı bir sıfır öne geçiyor. yirmi numaralı formasıyla Romario yüz beşlik kartıyla hoş geldin tekrardan Romario. Romario <laughs> gelmedi lan. Neyse, hoş geldin diyoruz. Romario'ya da hoş geldin tekrar. Bayağıdır gol atamıyordun Romario. Messi. Raul. Verdi Edgar'a. Edgar'dan çalarız tabii ki de. Tony'm bayağı iyisin Tony'm. Hadi oğlum be. Del Piero'dan bayağıdır bomba golü çıkmıyordu. Şimdi Vicente baktı ortaya doğru. Açtı içeri doğru. Ronaldo'ya gelmedi. Vicente bir daha zorlayacak. Vicente ne yapıyorsun? Aha Del Piero. Vicente bir daha. Hadi Vicente açtı içeri doğru ortasını. Romario bir daha olmadı. Ortalarla gitmeye çalışıyorum PES'te. Hemen şöyle Raul. Raul verdi. Son anda Beckenbauer. Orada duvar gibi, tam tam bir duvar gibi. Hadi geldik. Ronaldo gidiyor karşı karşıya. Oh be Ronaldo. Oğlum Ronaldo'yu özledim ya. Gol atmasını özledim Ronaldo'nun ya. Gerçekten özledim bu adamı. Messi verdi Griezmann'a. Hadi Ronaldo'm kaç. Griezmann açtı içeri doğru ortası. Romario içeri doğru. Ve paralel gitti kaleye. Oğlum ya. Hadi lan. Del Piero. Hadi Del Piero. Del Piero aldı? Çok güzel aldı Del Piero. Baktı içeri doğru. Bir, bir orta daha gitti. Romario bir kafa. Oğlum vursan artık şu kafanı ya. Lan vursan şu kafanı artık. Ne yapıyorsun? Raul. Bir topuk pasıyla Phil Foden'a çok güzel gitti. Belli etti ama hızlı bir şekilde engelledik. Bahia. Phil Foden gidiyor sol kanattan, ortada Mbappe. Beckham'da bir pas. Raul karşı karşıya. Raul vurdu. Bahia. Tekrar Bahia. Adamsın Bahia be. Vicente orada bir üçgen. Scholes. Scholes oğlum göster kendini lan. Oğlum göster kendini, göster göster. Az kendini göster. Scholes. Scholes'u görmek istiyoruz da. Oha, Mbappe'ye verdi sol kanatta, Mbappe gidiyor. Toni var karşısında. Toni geçti. Baktı bir plase out'a gitti. Verdi şimdi Griezmann'a. Kaçtı orada Del Piero. Del Piero gitti. Kaydı ve ilk yarı bitiyor. Romario'nun attığı golle bir sıfır öndeyiz. Bakalım ikinci yarıdan olacak arkadaşlar. İkinci yarıda başladık. Başarılar tekrardan onlara da. Hadi oğlum. Ribery. Çıktı, top çıktı, belli etti. Olsu ofansif orta sahaya çektim. İnşallah bir iş görür ya. Kante. Adamsın Kante. Scholes verdi pasını Messi'ye. Messi gidiyor sağ kanattan. Uçuyor Messi. Hadi gidiyor Messi. Ver pasını Antoine. Antoine Griezmann. Olmadı. Kante. Arkada Kante. Kante Griezmann'a. Griezmann. Ribery. Scholes. Hadi oğlum Scholes kaç. Lan kaçsana, sen niye geri kaçıyorsun ya? Ofans orta sahaya çektim oğlum ben seni. Azıcık daha hücum diyelim.
Arkadaşlar hücum diyelim azıcık daha. Mbappe gidiyor şimdi. Mbappe, Raul, Raul, Vicente, Kante, güzelsin Kante, hadi oğlum. Oğlum ne yaptın be? Ne yapıyorsun be? Açtı içeri doğru Mbappe, Vicente, Romario, Griezmann, Griezmann verdi Scholes'a. Scholes baktı kaleye, vurdu kaleci. Scholes'un ilk şutu takımımızda. Griezmann açtı ortasını içeri. Romario olmadı. Dışarıda Vicente, kaleci gene. Vicente. Oğlum mor şut vurdum. O kadar olmadı ya. Aldık gene Vicente. Bir orta daha. Yanlış attım. Olsun, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Güzel paslar bunlar. Kaçsana Scholes. Scholes kaçsana Scholes ya. Ne yapıyorsun orada sen ya? Oğlum ofansif orta sahasın sen, kaç. Ah! Yapma. Yapma şu hataları, yapma. Bayıya gitti. Romario. Romario. Del Piero. Verdi Vicente. Del Piero'nun kaçmasını istiyorum ama olmuyor ya. Olmuyor ya. Bas oğlum bas. En kötü bir golden gol'de yaparım. Evet, golden goal yapıyorum arkadaşlar adam çıktığı için. Altın goldeyiz, başladık. Romario ile birlikte İspanyol bir arkadaşımızla oynuyoruz büyük ihtimal. Altın golü. Tchouaméni, Platini, Villa, Villa Toni. Toni ne yaptın? Ronaldo kafayı vurdu Ronaldo. Şimdi geldi Bellingham, Cafu. Verdi Villa'ya. Çok güzel verkaç gitti ama Vicente. Hadi oğlum, Del Piero kaçtı. O da verdi Romario. Romario çok güzel gidiyorsun Romario ama çekmemiz lazım. Tekrar gittim lan. Verdim lan pası. Çok geç bastı. Çok güzel. Çok güzel verdik pasımızı. Del Piero açtı ortasını. Ronaldo vurdu, olmadı. Verkaç olmasın. Verkaçlara çok dikkat etmemiz lazım. Scholes şimdi verdi Kante. Kante verdi Ronaldo. Hadi Ronaldo lan. Ronaldo gidiyor. Ah, çok zorladı adam bizi. Bir pas versene oğlum. Adam iki saattir pas verdi, şimdi Messi. Messi gidiyor. Tam çizgide açtık, olmadı. Oğlum Scholes kamyon musun be? Kamyon musun be? Kante hadi Kante. Oğlum oha. Lan kaptırdı. Cafu gidiyor son anda. Vicente. Del Piero. Romario. Scholes verdi Del Piero. Del Piero gidiyor. Del Piero çekti. Baktı. Bomba. Kaleciden döndü. Messi röveşataya kalktı, olmadı. Lionel Messi baba be. Vicente. Vicente ver. Vicente ver o pası. Toni uzattı. Ronaldo indiremedi. Romario. Del Piero. Scholes. Scholes. Cafu. Bellingham. Orada Cafu. Çok güzel pas yapıyor adam. Scholes vurdu kafayı. Villa. Bellingham. Villa orada verdi Platini. Platini attı. Topu alana gitti maalesef. bir sıfır kaybettik altın golü. Videomuz böyle olsun. Ne yapalım? Bu arada Scholes'u çok sevmedim. Anlatıldığı kadar iyi bir oyuncu değilmiş PES'te. PES'te en azından. Gerçekte çok izlemedim, bilmiyorum, tanımam da. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.